Arkadaşlar selamlar. Blind Defuse isimli oyunumdan bahsedeceğim sizlere. Bir turnuva aslında bu. Bomba imhası üzerine. Ve itemlarımızı seçiyoruz önce başlamadan. Şimdi ortaya bir bomba gelecek. Sıra bizde, önümüze alıyoruz. Itemları kullanarak doğru kabloyu bulmaya çalışıyoruz. Bir tanesi bombayı patlatıyor. Diğer üç tanesi temiz. Sıra ben şu item'ı kullanacağım. Bu item rakibe, e, rakibin kablo kesmesini sağlıyor daha doğrusu. Ve item kullanmadan kablo kesmesini sağlıyor. Tekrar sıra bana geldi. Bu da doğru kabloyu bize gösteriyor. Bunu kestim. Sıra ona geçti. Ve her kablo kesişimizde fokus puanımız düşüyor. Bu fokus puanları sıfır olunca buradan item seçemiyoruz. Vitality puanımız var bir de. Bu da bomba patlayınca düşüyor. O da sıfır olunca oyunu kaybetmiş oluyoruz. Evet, sıra bana geldi ve son kablo da patladık. Vitality puanımız düştü. Diğer rakip bize alay ediyor bombayı patlatınca. Bu şekilde devam ediyor. Tekrar itemlarını seçti o. İşte biz de buradan itemlarımızı seçtik. Fokus puanı düştüğü için fokus arttırıcı item aldım. Onu kullanmıyorum. Puanım arttı. Bunu kullanıp sıra rakibe veriyorum. Ama onun da var o item'ı. O da onu kullanacak büyük ihtimal. Yani diğerini kullandı. O da Evet, oyun bu şekilde ilerliyor. Eklememi istediğiniz bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.